Bu dondurma var ya, Devran'ın da mızıkçılık yaptı, benim dondurmamı aldı. Niye? Çünkü böyle külah istermiş Devran Efendi. Anne hasta olduğu için çay içiyor. Onur'a bakalım. Onur, burnuna ne oldu? Gel burnunu yiyeyim gel. Gel burnunu yiyeyim. Koş koş koş. Size bir şey soracağım, siz de bileceksiniz. Tamam. Bunun adı ne?
Domates.
Domates. Bunun adı ne? Zorlaştıracağım ama. Elma. Bunun adı ne?
Biber.
Onur, bunun adı ne?
Ananas.
Peki bunun adı ne?
Soğan.
Bilemedin. Ne? Mantar. İkiniz de bilemediniz. Bak bu da mantar ama değil mi?
Muçut.
O elindekini ne yapacaksın onu? Çiçekleri mi sulayacaksın? Ya ben de sandım ki çiçek sulayacak. Ya balkondan mı döküyorsun, çiçek mi suluyorsun belli değil oğlum ya. Suladın mı çiçeğimi? Teşekkür ederim bari de keşke balkondan dökmeseydin. Onur, dondurma mı yiyorsun Twister? Bana da verir misin?
Hayır.
Neden?
Vermeyeceğim. Yandan iste.
Devran'dan mı isteyeyim? Tamam. Devran, Devran. Ay bana da Twister dondurma verir misin?
Hayır.
Vermeyeceğim mi? Ya Onur da vermedi. İyi tamam, siz yiyin o zaman. Afiyet olsun. Bak yaramaz Onur yine suyla oynuyor. Ya oğlum ne yapıyorsun Onur? Ne yapıyorsun? Diş fırçasını da koymuş suyun içine. Kapat şu suyu. Suyla oynama. Hayır kızarım ama. Suyla oynanmaz Onur. Bir daha suyu açma. Ya ama fırçayı ne yaptın Onur?
Onur. Şekerler geldi. Şekerler geldi. Hangisini istersin? <gasps> İkisini aldı. İkisini aldı. Çabuk şekerleri ver bana. Hayatım, bir şey söyleyeyim mi? Kirazı topladık ama hepsini Onur yedi.
Üstüne baksana.
Arkadaşlar bakın üstünde kiraz etti. Gittik şu komşunun ağacından kirazları topladık geldik. Onur hepsini yedi. Bana bıraktın mı? Ağzında dolu mu senin? Onur.
Evet yine bir buzdolabı faresi. Hemen bakıyoruz. Hey yaramaz. Ne arıyorsun orada? Ya abur cubur da almıyor. Pirinç alıyor. Gofret. Getir o gofreti bana. Getir o gofreti bana. Onur dolaptan gizli. Gofret aldın, getir onu bana. Ver gofreti bana. Onur seni yaramaz yakalayamıyorum da gel buraya. Onur çantanda yine ne var gösterir misin bize? Cici bebe. Abur cubur mu doldurdun yoksa? Eticin. Başka ne var çantanda? O çubuk kraker. Çekirdeğin ne işi var senin çantanda ya? Ya ne kadar abur cubur varsa Onur çantasına koymuş. Aferin sana. Onur'un çantasından bir sürü abur cubur çıktı. Yemek ister misin Eticin? Hayır mı? Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Devrancığım, jelibon mu eticin mi? Abur cubur seç bakalım.
Yedeceğim.
Eticin mi? Eticin diyorsun, jelibon attın ağzına ama. <laughs> Ne olacak? O zaman eticin benim olsun mu?
Hayır.
Benim olsun.
Hayır.
Tamam senin olsun. Al bakalım.
Onur neredesin? Onur?
Anlamayın.
Onur sen ne dondurması yiyorsun? Onur hasta olursun, dondurma falan yeme, bırak. Abur cuburları da almışsın önüne, neler yapıyorsun sen? Onur dedim, bırakır mısın? Bak gerçekten hasta olursun Onur. Gerçekten hasta olursun, yeme. Yeme. Onur dondurma yeme.
Hemen canım çekti.
Canın çekti de yeme bak, zaten bitmiş dondurma, yeme. Tamam yeter bu kadar Onur. Bitti. Bitti mi? Onur dedim. Tamam bırak, ver babaya. Sakın yeter. Su iç şimdi.
Devran asansöre bindik. Birinci kata geldik. Kız reyonuna gitmeyeceğiz ama biz erkek reyonuna gidiyoruz. Devran'la anne asansöre bindi. Devran'a kıyafet almaya geldik.
Başım döndü.
Benim de başım döndü. Asansörden inince öyle oluyor.